Arkadaşlar merhaba. yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Bugün sizlerle bazı hisselerin grafiklerini paylaşacağım. Bir de birkaç tane şirketin haberini paylaşacağım. Bu hafta piyasa ile ilgili en önemli gündem Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Genel piyasa beklentisi faizlerin iki yüz elli baz puan artırılacağı yönünde. Merkez Bankası bakalım nasıl karar verecek. Perşembe günü bu karar açıklanacak arkadaşlar. Şimdi Türk Hava Yolları'nda alçalan trend çizgimiz vardı. Burası yukarı yönlü kırıldı on yedi Kasım'da. Buranın seviyesi iki yüz kırk beş T L'deydi. Şurada ana trend çizgimiz, yani yükselen ana trend çizgimiz artık bu kanalın içerisine girdi ama bunun içerisinde kalıcı olup olmadığını görmek lazım. Yani şu aşamada bu kanalın içerisinde yeniden Türk Hava Yolları girdi. Şu anda bulunduğu seviye daha önce hissenin test edip geçemediği seviyeler. Burayı şurada hem yedi Ağustos, sekiz Ağustos, on Ağustos bu dönemde bolca test etmişti iki yüz altmış sekiz T L'yi. Ama buraya geçmemişti. Bugün artık iki yüz altmış sekiz T L yeniden test ediliyor. yüzde beş nokta üç bugün yükselişte. İndikatörler bazında baktığımızda Türk Hava Yolları'nda görünüm olumlu. Zaten M A C D indikatörünü de görüyorsunuz. İndikatör olumlu. Bollinger bandına göre de görünüm olumlu. Yani bu kanalın içerisinde kalıcı olacak mı, olmayacak mı bunu göreceğiz arkadaşlar. Ama T L olarak şu anda Türk Hava Yolları zirveyi test ediyor. Zaten çok güzel bir bilanço açıklamıştı. Bir de dolar bazlı Türk Hava Yolları'na bakalım. Bu firmadan sonra Ereğli'nin grafiğine bakacağız arkadaşlar. Ereğli'de son dönem bilançolarda çok iyi performans göstermedi ama Ereğli'de yeni bilançolar daha iyi gelebilir arkadaşlar. Şimdi Türk Hava Yolları'na dolar bazlı baktığımızda evet, şu trend çizgisi geçildi. Yine burada da sekiz nokta elli yedi dolarla o çizgi geçildi. Şu anda dokuz nokta üç dolar, yüzde dört nokta dokuz dolar bazlı da yükselişte. Dolar bazlı zirve yaklaşık on dolar. Burası sekiz Ağustos'ta görülmüş. Oraya olan mesafesi de Türk Hava Yolları'nda yaklaşık yüzde yedi nokta üçlük bir mesafe var. Yani T L bazlı zirvede ama dolar bazlı daha henüz zirveyi geçmedi ya da zirveye ulaşmadı. Şu üç Ekim, sonra şurada iki Ekim, bu tarihlerde test etmiş olduğu seviyelerde şu anda. En azından şu alçalan trend çizgisinin şurada yukarı yönlü kırılması önemli arkadaşlar. sekiz nokta yetmiş bir dolar buranın üstünde kalıcı olması önemli Türk Hava Yolları'nda. Şu anda yirmi günlük hareketli ortalamada sekiz nokta bir dolardan geçiyor.
Evet, Ereğli'ye bakalım. Ereğli'de de M A C D indikatörü daha henüz sıfır çizgisini geçmedi ama görünüm şu aşamada olumlu arkadaşlar. Ereğli'de kırk iki T L üstü Ereğli için indikatörler bazında olumlu olur arkadaşlar. Aynı zamanda şu M A C D'de muhtemelen kırk iki T L üstünde hisse olduğunda sıfır çizgisini geçecektir. Şu anda kırk bir nokta bir T L yüzde üç nokta yedi yükselişte fiyatlanıyor. Ereğli'de zirve yirmi bir Şubat iki bin yirmi üçte elli üç nokta altı T L görülmüş. Yakın tarihli zirvede sekiz Eylül iki bin yirmi üçte kırk sekiz T L görülmüş. Şu anda ise kırk bir T L'de yani yüzde on yedi, yüzde on yedi nokta altılık bir mesafe var. Dolar bazlı da Ereğli'ye bir bakalım. Evet, dolar bazlı şöyle grafiği de küçülteyim. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Ereğli, hatta grafiği haftalık yapalım. Ereğli aslında bayağı alt seviyelerde. Şu anki hissenin fiyatı iki Nisan iki bin yedi yılındaki fiyatlarında, geçmişte o dönemki fiyatlarından fiyatlanıyor. Yani dolar bazlı baktığımızda da Ereğli'yi şöyle bir buçuk doların üstünü geçişini görmek önemli olabilir. Ereğli'de de bir buçuk dolar üstünde muhtemelen M A C D indikatörü aynı zamanda şu sıfır çizgisinde yukarı geçecektir ve indikatörler bazında da tamamen olumlu olacaktır. Görünüm öyle arkadaşlar. Dolar bazlı baktığımızda Ereğli'de zirveye olan uzaklığı yaklaşık yüzde doksan sekiz yükselmesi lazım. yirmi bir Şubat iki bin yirmi üçte iki nokta seksen üç dolar olan Ereğli bugün bir nokta dört dolar. Kap'ta paylaşılan haberlerde bugün Yeva Teknoloji'nin bir haberi vardı. O haberi sizlere aktarayım. Evet, şurada dokuz kırk sekizde paylaşıldı haber. Trafo merkezlerinin kurulması amacıyla primer ve sekonder ürün tedariği, koruma ve kumanda panoları, elektrik montaj işleri, mühendislik ve tüm devreye alım süreçleri dahil olmak üzere şirketimizle Azerbaycan Cumhuriyeti'nde bulunan müşterisi arasında bugün altı milyon otuz dokuz bin yüz altmış üç dolar bedel ile sözleşme imzalandığı haberini bugün paylaşmışlar. Yani şöyle altı milyon otuz dokuz yüz altmış üç çarpı yirmi sekiz yetmiş desek yüz yetmiş üç milyon T L yaklaşık öyle bir rakam. Bugün Twitter'da yapmış olduğum paylaşımlar da var. Ons altın son iki haftanın en yüksek seviyesini gördü. bin dokuz yüz doksan dört doları gördü. Bu İsrail'deki savaşla ilgili de yani piyasada böyle sanki artık en azından bu esir takası ile ilgili anlaşma olacağı yönünde haberler var. Bu tarz bir şey olursa ya da savaş tamamıyla anlaşmayla sonuçlanırsa piyasaya olumlu yansıyacaktır diye düşünüyorum. Yani piyasada genel itibariyle bir olumlu hava var. Zaten Ekim, Kasım, Aralık bu dönemler borsa için hep olumlu aylardı. Bu savaş araya girince kırk gündür piyasa bayağı bir baskılanmıştı. Umarım bundan sonraki süreç daha da iyi olur. J P Morgan Brent tipi ham petrolün varil fiyatının önümüzdeki yıl ortalama seksen üç dolar olacağını, iki bin yirmi beş yılı içinde ortalama Brent ham petrol fiyatının varil başına yetmiş beş dolar olmasını beklediklerini ifade etti. Şimdi bu OPEC şirketleri ile ilgili de toplantı bu hafta yapılacak. Rusya'da bu toplantıya katılacak. Bu toplantıdan ne tür sonuç çıkacak? Bunları da takip ediyor olacağız. Bitcoin otuz yedi bin dolar üzerinde seyrini sürdürüyor. Arjantin'deki seçim sonuçlandı. Burada yeni seçilen başkan Bitcoin'e de geçebiliriz şeklinde açıklamaları vardı bu başkanın. Bundan dolayı Bitcoin'de bayağı bir yükselme olduğu söyleniyor. Hem dolara da geçebilir hem de Bitcoin'e de geçebilir. Öyle bir açıklaması vardı. Piyasada öyle bir algı var Bitcoin ile ilgili. Yani öyle bir şey gerçekleşirse Bitcoin için olumlu olur düşüncesiyle Bitcoin'e bayağı bir yüklenme oldu. Bayağı bir reklamı yapıldı bu süreçte ve otuz yedi bin üç yüz doları gördü Bitcoin. Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Ömer Gönül iki bin yirmi üç yılını ellinin üzerinde halka arzla tamamlanabileceğini belirtti. Gelecek yıl talebe bakar, ona göre değerlendiririz dedi. Yani bayağı bir başvuran şirket var ama iki bin yirmi üç sonuna kadar herhalde ellinin üzerinde halka arz tamamlanabileceği söyleniyor. iki bin yirmi üçte şu ana kadar herhalde otuz beş kırk firma oldu halka arz. Yani başvuran firma sayısının yüzün üzerinde olduğu belirtiliyor. Yani önümüzdeki yılda halka arzlarla dolu bir yıl olacak gözüküyor. Bu da aslında baktığınız zaman yatırımcılar için güzel bir kazanç. Her bir şirketten ortalama, ortalama olarak diyorum bin lira kazansanız yüz şirket olsa yüz bin lira bir gelir. Belki daha da fazla kazanç olabilir. Yani halka arzları bir şekilde değerlendirmek lazım. Özellikle bazı yatırımcılar bir değil iki üç hesaptan katılım yapıyorlar. Öyle düşündüğümüz zaman kazanç daha da fazla olabilir. Perşembe günü A B D New York borsası Şükran Günü nedeniyle kapalı olacak. Ekos Teknoloji e, borsada işlem görmeye başladı. Bu da bugün tavanda arkadaşlar. Yeni halka arz. Türkiye'nin e, C D S risk primi bayağı bir düşüyor. Şu anda da bir bakalım. Şu anda üç yüz otuz dokuzda. Yani şöyle baktığımda mesela son bir yıllık grafiğe baktığımızda son bir yılın dibinde, e, şurada altı yüz altmış üçü görmüşüz.
on dört Mayıs iki bin yirmi üçte altı yüz altmış altıyı hatta görmüşüz. Bakın şurada on dört Mayıs, bu C D S'in böyle zirve yaptığı dönemde endekse bir bakalım. Şimdi C D S'in zirve yaptığı dönemde Mayıs döneminde endeksi de görüyorsunuz arkadaşlar. E, neredeyse Kasım'dan beri en dip seviyedeydi. dört bin dört yüzlerdeydi. C D S'te düşmeye göre aynı paralellikte endekste de yükselme olmuş. Umarım daha da düşer. Burada beş yıllık grafiğe bir bakalım. Ve şu anda seviye şurada iki bin yirmi bir yılındaki seviyelerinde, yani iki bin yirmi bir yılı ikinci aydaki seviyelerine düşmüş C D S risk primi. Umarım daha da düşer. Bu yabancı yatırımcının ülkemize gelmesi için önemli bir gösterge arkadaşlar. Yani endekse de şöyle bakalım bir. Endekste de M A C D indikatörünü görüyorsunuz. Görünüm olumlu. Yani sıfır çizgisini yukarı geçmedi ama artık geçecek gibi gözüküyor. Bayağı altlardan artık dönüş yapmış gözüküyor. Şurada sekiz bin beş yüz seksen dört zirve. Zirveye kadar ne kadar bir mesafe var? Yaklaşık yüzde altı, yüzde yedilik bir mesafe var. Bir de dolar bazlı bakalım. Evet, dolar bazlı M A C D indikatörü henüz sıfır çizgisini geçmedi ama iki yüz yetmiş dokuz buçuk dolardan şu anda, e, fiyatlanıyor endeksimiz. Şimdi, e, M A C D de olumlu ama görünüm sıfır çizgisini geçmese bile en azından şu aşamada görünüm endekste olumlu. Yani özellikle iki yüz seksen bir dolar üstü olursa endeks, ondan sonraki süreç, e, daha da olumlu olur arkadaşlar. iki yüz seksen bir dolar burası yukarı yönlü geçilirse endekste indikatörler bazında tamamıyla görünüm olumlu olur. Şurada dolar bazlı baktığımızda on iki Eylül iki bin yirmi üçte üç yüz on iki doları görmüş endeks. Oraya kadar olan mesafesi yüzde on ikilik bir yükselme olması lazım. Yani iki yüz seksen bir dolar umarım buranın da üstüne en azından bu hafta atar ve önümüzdeki yılbaşına kadar güzel bir yükselme olur endekste. Temennim o yönde. Umarım da böyle olur. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.